Herkese merhaba arkadaşlar. İnanılmaz eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Öncelikle şöyle bir sofra kurdum size.
Başlayalım mı?
Hoş geldiniz.
Başlayalım mı?
Sabah saatleri daha kahvaltı etmemişiz.
Bak şaka yok.
Etmedik, etmedik.
Saat on elli daha.
Hafif mukbangimsi ama bir konseptimiz var. Buyurun.
Başlıktan görüp geldiler zaten.
Evet evet.
Benim D M'lerimi okuyacağız.
Ne diyeyim?
Oo.
Request'leri yani istek kutucuğuna düşen.
Yazışmalar okumayacak mıyız?
Şeyleri konu, mesajları konu.
Yok konuştu.
Mevzu orada ama zaten.
<laughs>
<laughs> Ama yani orada bir mevzu yok ki.
Ha, ama me bence de.
Tamam, isterseniz oralara da bakarsınız.
Ben.
Bakarız.
Aynen.
Tamam. Ama belki e, oklar size de dönebilir.
<laughs> Ama ama bir şey söyleyeceğim. Bize özetle gelen mesajları şeyini anlatır mısın? Yüzde kaçı ne? Yüzde kaçı ne? Yüzde kaçı ne gibi.
Şöyle eskiden yani Mediakraft, pardon, Mediakraft öncesi aynen
Evet. Mediakraft. Yo doğrudur. Mediakraft öncesi.
Hı hı.
öyle başladım ben çünkü.
Çok güzel gözüküyor.
Gayet şeydi, yüzde altmış, yüzde yetmiş kadın ağırlıklı.
Pardon.
Şimdilerde bir tık daha erkek. <laughs> Oraya geri atamazsın.
Ne yapayım? Orada mı? İyi tamam orada kal. Pardon pardon Kemal'cim.
Hayır, tabağını alacaksın.
Ha tamam.
Şu yumurtanın yarısını alıyorum. Ay.
Her an her şey çıkabilir D M'lerde karşınıza.
Neden oldu? Ha pardon evet.
Çok öyle ay, terbiyesizlik yok çok.
Genelde ne var D M'lerinde? Ha yok.
Bizim zaten
Evet ama
Terbiyesiz atmayın bu arada.
kitlemiz öyle bir şey yapmıyor ya.
evet evet sağ olsunlar
Hmm.
Gerçekten yani kötü bir mesaj, kötü bir yorum.
yapmıyorlar gerçekten. Kötü yorum var.
Arada arada oluyor da.
Yorum var.
Ama nasıl kötü yorum biliyor musun? İlk üç mesajına cevap vermemiş ama güzel şeyler
Ha.
E sonradan da saydırmaya başladım.
söylemiş. Beşincide artık o ilk beğendiğini beğenmiyor.
Şey mi? Melih abi, Melih abi, abi, abi. Öyle oluyor.
<laughs> Utku'yu gördün mü?
Ben demedim. Mesaj bu.
Evet.
Bir şey
Ben demem zaten.
Evet, evet.
söyleyeceğim.
Ben böyle şey demem zaten.
Bir çocuk var.
Hı.
Buradan ona sesleniyorum. Benim her story'ime canım al yazıyor.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten mi?
Al artık o zaman.
Oo.
Annesini babasına yollayacağım gerçekten.
Çok uzattık ya. Çok uzattık ya. Çıplak kalmış. Ha, <laughs> sana diyor oğlum onu.
Beni bana diyor çıplak kalmış, suratım çıplak kalmış.
Sen ha sen story'e hayır.
Kimse olmamış demiş ya.
Bir dakika. Ha şu. İsim söylemiyoruz bu isimleri böleceğiz çünkü. Ha.
Ben gayet kaldım.
Aa bak.
Oo, burada güzel yazıyor.
Oo.
Evet.
Bir dakika.
Destan var burada ya.
Burada sen yaptın ve güzel olmadı. Ha ben de inandım. Saat çok geç oldu benim bildiğim. Şeyma şu saat uyanır. Saat onda yapılmış. Günaydın. Sen su içmeyi hatırlamadığın için milyonlar su içmiyor Şeyma.
Milyonlar mı?
Sadece İstanbul günü. Ay. Bilmiyorum ya.
Garip bir şekilde Kemal sakallarını kesene kadar Kemal'in sakalı olduğunu fark etmemiştim.
Ne Kemal'le alakalı. Yine sana geldi oğlum laf burada. Ben de bir tane bakayım sonra siz birer tane bakın. Ben eğlenceli bir şey görmek istiyorum.
Tabii ki de.
Kemal'cim yemekten içmeden kesin lütfen.
Ee, bizim bir story işi vardı Şeyma Hanım. Bugün story atılmamış lütfen ama. Şeyma Hanım, Şeyda, Şehime, Şeyme. Alo bir story ya. Çok görme Şeyma Hanım. Nerelerdesiniz? Pazar. E, çok tatlı şeyleri var ya. Burada ben...
Evet ya, böyle şey mi olur abi?
Al sen bak abi. Daha güzel şeyler
Ben bulacağım.
Aşağılara inebilirsiniz bence.
çıkartırsın sen bence. Oo.
Seni gördükten sonra ben de sekiz verdim beşe moş.
Hı.
O neymiş?
Güne puan yapıyordu ya o. Güne puan kaçtı.
He.
Ben de bulamadım Şeyma'nın şeyinde.
Güzel. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Güzel, eğlenceli bir şey bulana istediğin yeme hakkı veriyoruz. Herkesin bir hakkı var.
Uf.
Ama sen, senden sonra senden başlayalım abi.
Zaten yemiyor muyuz istediğimizi?
Çünkü biz şu an şeyimizi geçirdik.
Tamam.
bir iki üç yapalım. Buldun mu?
Bir şey buldum.
Neymiş abi? Ortaya gitsene.
Reis saçlarını bir daha böyle yapma lütfen, hiç yakışmıyor. Reis yazmamış da üstte yukarı yazmış reis.
Reis yazmış. Sen de haklısın, çok kişi yazıyor. Ne bileyim söylemek istedim.
Ne?
Nasıl yapmışsın ki Şeyma?
Bir de saçını bir daha öyle yapma lütfen.
Örmüşüm.
Hiç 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 bir kadına söyle, saç yakışmıyor bence. Saç da şu.
Yakışıyor.
Bence çok güzel gözüküyor ben.
Gayet iyi bence ya.
Yani gayet güzel saç. Ne demiş başka? Ha, cevap alamamış bu.
Evet evet.
Evet.
Çünkü neden bu kadar sempatik ve tatlısına başlamış?
Oha bayağı da yazmış.
Merhabalar, gülüşünüz çok tatlı ve Kemal'le birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Ama sizde bizde olmaya gerek var mı ya?
Seni yeni keşfi.
Seni yeni keşfettim. Sevgili misiniz bilgim yok ama değilseniz bile bence olun.
Sen niye yaz <laughs> yazıyorsun o zaman?
<laughs> Sonra yürümüş, yardırmış, yürümemiş,
Sonra sonra sonra.
E madem değilsiniz o zaman.
yardırmış yani.
Evet. Bir puan versene e, başkana.
İyi iyi sizin yapamadığınızı yaptı. Yedin var başkanım.
Hayır, sırada şimdi biz de baştan başlıyoruz yalnız.
<laughs> Ben buldum bir tane.
Buldun mu? Kaç puan verdin başka? Sonra vereceksin puanları.
Yedi verdim.
yedi mi verdin? Bak.
<laughs> Benimkine on vermeni istiyorum.
Göstersene. Göstersene.
Çok boş yapıyorsun, takipten çıkıyorum. <laughs> Çıkmış mı bakalım mı?
Ama bakalım bakalım bakalım.
Çıkmış mı? Çıkmış mı? Çıkmış.
Bence güzelmiş.
<laughs> Güzelmiş.
Güzelmiş bence de.
Dokuz.
Dokuz.
Teşekkür ederim.
Hmm, ben de bir şey gayet böyle dört beş alacak bir şey buldum çünkü bulamıyorum. Ama yani en azından şöyle söyleyeyim, sekiz dokuz aydır böyle bir ısrarlı bir şey var yani.
Hı.
Çok güzel olmuş da başlıyor. Güzelliğime güzellik katıyorum desene. Hep mutlusun diye nazar değdirmişler. Ama abla da var arada. Aman abla bu ne güzellik, böyle nazar değer.
Allah Allah.
Gö- gözüm kamaştı hmm, filan. Ha maske maskeye çıkarken sen sandım demiş.
Genelde
Bir dakika baksana şuna. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
bir aç o videoyu.
Var,
Ha.
Aç aç o videoyu.
benziyor bence.
Kız değil o.
E, gö, gö, nasıl kız değil?
Aç anlayacağım. Keyif keyif.
Nasıl?
Keyif.
Nasıl kız olmaz bu ya?
Dayı dur dayı.
Dayı.
Nasıl kız olmayabilir abi?
<laughs> Dayı anası kaptı.
Şeyma bu nasıl kız değil ya?
Göreceksiniz şimdi.
Abi
Nasıl ya?
Bir şey takmıştır.
yani şimdi söylemek istemiyorum da yani.
Aha.
Abi bu...
Çoraptır abi.
Ne çorabı oğlum?
Keyif.
Kafa da mı çorap?
Keyif alır mısınız?
Ha şey yok.
Oo, tamam. O ne, onu yollamış.
Aa.
Çok güzelsiniz demiş. Şeyma dişleri diş macunu fırçalamakta orucu bozuyor.
Görsenize.
Genel bilgi olsun. Çoğu kişi bilmiyor. Önemli demiş. Ben burada bir şey bulamadım ya. Kusura bakmayın.
Kemal'in telefonunu rica ediyorum.
Bana mesela şu anda
Hayır hayır şeye gelelim ya.
Ha?
Gelmeyelim ya.
Gelelim ya.
Gelin gelin.
Gelelim ya.
Hadi gelin.
Yanıtlanmışlara bakalım abi.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Okusana.
Bakıyorum abi, hepsini okuyorum işte.
<laughs>
Aha.
Takılıyor galiba. Takılıyor herhalde.
çok iyi.
Rastgele yapacağım.
Yap.
En güzeli rastgele.
Tamam.
Rastgele rastgele.
Bayağı rastgele oldu başkanım.
Neye baktın? Ortaya alsana biz de görelim oğlum.
Bu arada bakalım ne olmuş. Şeyma abla iyi bayramlar.
Ortaya ortaya. Ha.
Öncelikle plaka kolyenden memnun musun acaba? Size de bakın bu ne? <laughs>
Bayağı cevap vermiş ya.
Bayağı tezgahtar gibi sen de cevap vermişsin ya.
Hello, iyi bayramlar balım. Ben boyut seçmedim zannediyorum. Standart, ben çok memnunum. Bak ama ne güzel cevaplar yollamış.
Videosunu falan atmış kıza kolyenin.
Helal olsun ya. Bence bir şey söyleyeceğim.
Yazın arkadaşlar, darlayın Şeyma'yı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten verebildiğim kadar, yetişebildiğim kadar cevap veriyorum ama bazıları şey oluyor.
Vallahi cevap veriyor.
Elini ver, kolunu
Evet.
Evet evet.
ağlama. Çünkü şey oluyor artık. Sabah kalktım, şimdi ne yapayım?
O kadar.
<laughs> Ne istersin?
Var mı mesela şey, bu mesela bakalım böyle şeylere.
Bakabilirsiniz. Bilmiyorum.
Ha, bakabilir miyiz?
Hayır hayır, bakmayın ona da.
Ya ben şeyler geliyor.
Ki ha.
Şey geliyor mu? Ee, çok nakit isteyen oluyor mu sizden de?
Ne? Evet evet, I B A N yolluyor direkt.
<laughs> Evet.
Direkt I B A N yolluyor.
Biz de evden izleriz seni.
Bayramda çok geldi bana mesela.
Bak diyor ki mesela yelken işinden çekildim ben. Oho neler oldu neler. Üf. Senin hiç haberin yok tabi.
Ama onu nasıl nasıl blurlayacaksınız onlara?
Tatil için gidiyorsun ve yaz planımı merak etmiş olabilirsin Şeyma.
Bunu kim abi?
Oradaysan görüşürüz gibisinden. Turizmci mi oldun hemen?
Arkadaşlar.
Turizmciden farkın yok bu arada.
Ne yürümüşsün be aslan.
Bütün yaz gezer gezer paylaşırsın sen. Biz de evden seni izleriz. Demiş ki ben biraz abartma sanatının bu noktada devreye girdiğini gözlemliyorum gibi.
Sen nasıl konuşuyorsun öyle ya?
Bir o da
Uzatma çünkü yani.
Ne demek o? Ha.
ha ha ha.
Konuşmamış, uzatmış.
Oo şaka yapıyorum. Uğraşmayı seviyorum bu konuda seninle. Anla sen de.
Takmamış en son mesajını da takmamış.
Anlıyorum yahu. Tamam tamam. Şakayı abartmış olabilirim. Ama öyle işte. Yelken işi finito.
Sen senin işin de finito.
Ya yelken işi finito da! Senin muhabbetin finito değil be kardeş ya.
Senin işin de finito.
Allah kahretmesin ya. Ama işte sen de cevap vermesin. Marmaris'te bir ayağı var mı planların? Filan gibisinden.
Hayır, çünkü yelken işi Marmaris'teydi.
Ha, olabilir. Ben bakacağım baktım. Siz bakabilir misiniz?
Ben ben bakmayacağım.
<laughs> Yetti mi sana?
Yelken?
Bana yetti.
Ben de yelken, yelken işi finito diyorum sana.
Yelkencilikle uğraşıyordum.
Ah yelken işi finito.
Biri arıyor.
Ha?
Finito.
Biri arıyor.
Aç aç direkt aç.
Alo merhaba.
Cemal'i telefonu artık açsak ya.
İ İstiyor musun?
Evet ya, bence mevzu Kemal'de ya.
A- açalım ya şey
Okey.
Bence de Kemal.
isteklere bakın.
İstemek zorunda değil ki yani bir de.
Ama istedi.
Ha okey.
Yo isterim yaz.
Aç o zaman. Bundan sonra bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. E, yemin ediyorum yeni bir chapter başladı benim hayatımda. Yelken işi finito diyeceğim bundan sonra.
<laughs>
Sizin yelken işi finito?
Seni
Finito.
<laughs> İnşallah bizi izliyordur. İnşallah izliyordur bizi. Ee, Kemal, tuvalet finito.
geldim. Finito.
<laughs> Tamam gel.
Finito, finito.
Abi böyle kanal mı açsak Finito diye?
Abi ya.
Bence iyi fikir. Bence iyi fikir.
<laughs> Çok iyi.
Ne oldu?
O bir tane kadın yazdı demiştim ya. Ne yazmış biliyor musun? Bir dakika.
Bir dakika dur, ekran kaydı.
<laughs> Mikrofon açsaydım.
Çok hoşuma gitti nedense, mikrofon açık.
Aa, ne yazdı acaba?
Demiş ki su...
Yelkenler finito.
<laughs> Demiş ki soyulmuş domatese dönmüşsün Kemal'im. Bu arada bana herkes Kemal'im diyor arkadaşlar.
Ee, soyulmuş domates dönmüşsün Kemal'im.
Melih abiden kaynaklı.
Aa, cevap veriyor.
Ee, like.
Kesinlikle like. Hak etti.
Ee,
Bugüne kadar aldığım en yaratıcı iltifat.
bugüne yazabilir miyiz? Bugüne kadar aldığım en güzel yorum bu.
Yazabiliriz.
Yorum. Yorum mu? En güzel iltifat.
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 İltifat değil ki be o.
İttifaktır o.
Ee,
Aslında böyle konuşabiliriz.
menemen de olur benden.
Olur.
Ama
Menemenine domates olurum.
o biraz fazla oldu. Ayıp olur. <laughs> Ee, kahvaltı finito. Finito.
Ne diyor bu çocuk diyecek.
<laughs> Kahvaltı finito. Ben sana veriyorum.
Ama şey, istek kutusuna bakabilir miyiz?
Hay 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 tabii öyle başladık zaten.
Ha tamam, aynen. Aynen.
O zaman yine aynı yarışmayı yapıyor muyuz? Tamam.
Yapalım, yapalım.
Bu ben, bende en çok yüksek puanı sen aldın değil mi Kemal?
Tamam.
Evet.
Ee, evet. Tamam, ben bir tane bakacağım. Ya ben hızlı bulamıyorum ya.
Bak senin hakkın zaten.
Niye bulamıyorum?
E kaç gün ayıralım sana, bir dosya hazırlayalım, verelim.
Tamam. Abi Algida reklamından kaç para aldım merak ettim demiş.
Pankekleri toptan mı alıyorsun? Çünkü toptan yani bu.
Şimdi bunu burada söyleyemem ya.
Ben ben abi Algida reklamından kaç para aldım merak ettim demiş.
Ne ne ne? En az altmışı var.
Buyurun siz. Ben ben yine bulamadım bir şey. Ben sıfır mı verecek? Kaç ver? İki mi veriyorsun bana?
Sen çok kötüsün, sıfır.
Ben çok kötüyüm bugün ya.
Zaten hepsi fan hesabınız. Allah ya vallahi fan hesabınız da dolu benim mesaj kutumda.
Nogger reklamını gör.
Nogger reklamında görmüş.
Nogger.
No, Nogger rek Nogger.
<laughs> Nogger.
Biz no, o çocuk doğru yazmış. Biz yanlış okuduk.
İzmir usulü ama yazdı kız.
Hah, yanlış yere bastım.
Menemen İzmir usulü diyor.
Ha.
Dedin ya
Kahvaltı.
Kokoreç.
menemenine, menemenin domatesli sunny side up İzmir usulü yazdı.
Hmm. Tamam, onu genele atabiliriz abi. <laughs> Abi.
Tamam abi okey, bir şey demiyoruz ya. Abi hiçbir şey söylemesin. Bu saate kadar bir şey bulamadı yani.
Ya şeye gelsene. on saat önceye falan gel.
Ah
Ha.
Ne diyor?
bak Zeynep Su Bora yazmış.
Bora yazmış direkt. Bora.
otuz sekiz bin takipçisi var.
Bora. otuz sekiz bin mi?
Aa, ne diyor?
Ne diyorsun ya?
İyi. Okey.
İyiymiş ha.
Hmm, makyaj falan da yapıyor bak Kemal.
Şş, ben görmemişim.
Böyle yazmış. Sana bak şöyle yazmış.
Zombi makyajı yapabilirsin.
Bora.
Bora.
Bana bak gibi yani.
Bak düştüm.
Bora.
Harbi düştüm şu anda.
Bora.
Cevap vereyim mi?
Bora.
İsmiyle.
Hayır, şey yaz. Yelkenler Fora yaz.
<laughs> Yazsana.
<laughs>
Zeynep.
Bugün çok mu denizcilik tabirinden Yelkenler Fora.
Sen de ona Nur yaz istersen.
Bayağı yelkenler Fora dedik bu arada.
Kemal bak eğer
Yelkenler finito
<laughs>
ki
yazsaydık keşke ya.
Yelkenler ah
Yelkenler finito
eğer ki
be, ama doğru söylüyorsun.
yazsaydık.
pardon.
Diyorum.
Bora'ya kaç verdin?
Bora. Bora iyiydi.
Yok be. Kaç?
Beni, beni aldı Bora biraz.
Kaç? Dört.
Bir de takipçisi falan da fazlaymış ya.
Dört.
<laughs>
Bir de şey yaptım bak, e, en çok takipçisi olanlardan.
Evet.
Abi sen yine kendin buldu mu?
Ben buldum.
<laughs> Nasıl buluyor hemen iki dakikada?
Başkanım buldu.
İnan es, eski şeylerden.
Yok mu küfür ya?
Bak iki Mart iki bin on dokuzda hey demiş.
Ha.
beş Ağustos iki bin on dokuzdan yaz bu mesaj. Niye bu kadar eski? Sana ufak bir hediye gönderdim, ulaştı mı demiş.
Allah Allah.
Hmm.
Ulaşmadı değil.
Bakabilir miyiz?
Ulaştı mı?
Ulaşmadı.
Bakayım.
Ne gönderdi acaba?
Aa, aa, e, ne gönderdiğini bilmiyorum. Ee,
Yok, ulaşmadı.
ulaşmadı.
Ne göndermiştin?
Ama iki bin on dokuzda yazmış.
Niye iki bin on dokuzda yollamış?
Niye iki bin on dokuz geldi ki bana?
Bayağı eskiye gitti ya.
Ee, şeye girmişsin.
En çok takipçilerde, başlıcalarda.
Evet, top top request.
Ha.
Ha, biz yanlış yere bakıyoruz.
Ama ben merak ettim ne gönderdiğini.
Tam
Sen etmedin mi Kemal?
ben geçti ama şimdi ya.
Ben ben de merak ettim, gelmedi çünkü bana.
Ne
Geçti ama.
Bilemezsin belki de kullandın ettin Kemal belki de.
göndermiştin? Hadi bakmak istiyorum.
Bir daha bir tane bak o zaman ya.
Bir tane daha bulacağım. Şöyle bir şey buldum ama bilmiyorum.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bana özel tablet alır mısın?
Bir...
Bana özel tablet alın. Ba- bana özel tablet nasıl oluyor?
Nasıl oluyor özel tablet? Özel tablet mi alıyorsun insanlara?
Abi zaten bayramda herkes IBAN attı, anlamadım ben.
Eyvallah.
Yolladın mı kimseye bir şey?
Yok yollamadım.
Arkadaşlar bizde de yok.
Hocam bak ben bir şey söyleyeceğim sana. Şu okey mi?
Arkadaşım o benim.
E tamam. Okey mi?
Doğum gününü kutladım ya.
Tamam okey mi?
Ee, okey olsun abi.
Okey.
En son ne koydu ya?
Allah!
Abi çok gitti.
Allah! Çiçek, çiçekler var.
Çok gitti.
Ben bakamam.
Kalpler var.
Yakın arkadaşım ya.
Te- Teşekkür ederim. İyi ki varsın demiş. Zaten öyle belli. Yakın arkadaşlık.
Bence de yakın arkadaş öpücükleri.
yirmi bir Mart öpücükleri, kalpler, turuncular,
Şeyle yazışmadım daha sonra ya.
Yeter ama bence daha.
canımlar, çok heyecan.
Kemal.
Ben daha fazla bakamayacağım Kemal.
Ha, Yolo ne oldu Yolo?
Yolo, aa bakalım bakalım.
Yolo'yla biz bak ben Yolo'yla ne
Aa, <laughs>
Ne
oldu?
aynen. Ne oldu Yolo'yla?
oldu?
Yo, siz arabadan indiniz, biz Utku abiyle yolo, yola bana mesaj attı, mesajına cevap verdik.
Arkadaşlar bilmeyenler için Kapadokya'da biz e, gö- göremedim bir yerde, Göreme Açık Hava Müzesi'nde
Takla atan insan bulduk bir tane.
Açık hava.
yabancı Yolo isminde bir arkadaşla tanıştık.
Yolo değil ya.
İsmi Yolo değil mi?
Julia'ydı abi ismi.
Julia.
Julia.
Julia ve Kemal aşkı. Sonra Julia Instagram'da takip etti.
Ya Yolo Carmen yazıyor ya, Yolo ismi.
Abi
Yolo değil.
Yolo Carmen yazıyor ismi.
Yolo, Yolo olamaz abi, Yolo olamaz. Evet, fotoğraflar yollamış. Thank you so much.
Ondan sonra
We are looking so good. We are looking so good.
Ondan sonra biraz sert bir cevap verdim ben ona galiba.
Thank you.
Man with Ay <laughs>
Man, which man are you asking for?
Ne diyorsun dedim ben de.
Which man?
Ne demek ist- ne?
Hangi adama bakıyorsun? What did you mean? Sonra keyfe öp- ben anlamadım.
ben hiç anlamadım.
Bir şey bir şey istemiş orada, ben anlamadım.
Which man are you
Man. Man.
Adamım.
asking for?
Which man are you asking for? Bence bir story'ne mi cevap vermiş? Ben anlamadım.
Yok hayır, story'me cevap değil, o durup dururken
Ve durup dururken.
Yo Anam yolu.
yazdı bana.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Engellemiş mi beni? Yo.
Hayır.
Abi yolu sıfır bizden sonra videoya girdi ya.
Fotoğraflarını silmiş.
Oha, kıza çok mu yazdılar acaba?
Kız ya çok yazda kapatmış kız, fotoğrafı bile silmiş ya.
Ay.
Yok canım ya.
Vallahi baksana.
Fotoğrafı yok abi.
Bizden sonra oldu.
Oha, hepsini mi silmiş?
Yazık kıza ya.
Yazık insan.
Takipten çıkmış mı beni?
Evet.
Hayır.
Takip.
Bakayım. Yo, çıkmamış.
Yo çıkmamış ama ama ne olmuş çok.
Abi fotoğraf. Niye silsin ki fotoğrafları?
Ama çok rahatsız oldu herhalde.
We are we are sorry. Where are the pictures değil mi? Nerede fotoğraflar?
Evet.
Aynen.
Ne yaptı fotoğraf?
Where are the pictures? Where are the pics?
Soldier. <laughs> Her gün bakıyordum ben ya.
Üzüldük ya.
Vallahi ne oldu
Kızın hesabını mı hacklediler acaba?
Hayır ya.
Yok ya.
acaba ya? Çok merak ettim.
Bence kendi sildi. Herkes yorum yapıyor fotoğraflarına diye, değil mi?
Ama öyle bir şey yoktu ki.
Ama çok da yap.
Ama özgüveni
Bizi ne kadar kişi takip ediyor ki geliyor
Hay.
özgüveni yüksek kişidir be o.
ki onlara gidecek. Evet, asker bir kere yani.
Evet ya.
Hadi hadi iyisiniz.
<laughs>
Hadi bir.
Aa, verdi telefonu.
Askerim benim.
Hadi ama tüm istek şeylere bakacaksınız.
Ol tamam.
Tamam.
Hı hı. Ben başlıyorum.
Arar bulurum izini
İzini bilir.
Bilirsin.
bilirsin zır deliyim ben.
Haydi.
Ne yazmış?
<laughs>
Ama!
Oh! Ne yazmış? Bakmam lazım.
<laughs> Oğlum en iyisi seninkiymiş benim.
Aşığım sana ya.
Kaç puan vereyim ben buna?
Sen değil
Ben buna
Ben buna
biz.
ben buna
dokuz on
<laughs>
on puan veririm net.
ver yani, bir bakalım mı?
Aha.
Bir dakika ya.
E, cevap verme istiyorsan şey olmasın, komplikasyon yaratmasın.
Yo! Bir dakika, ver bana.
Aha. Hayatımda komplikasyon yaratmasın mı? Ne yazacağım? Bir dakika, ben de aşığım falan deme ama yani şimdi öyle insan...
Ya ben daha şimdi niye yazayım tanımadığım insana?
Hayır. Finito yaz.
<laughs>
Kemal sen bu yazma sen bu yazma işlerinde iyisin.
Değil mi?
Al.
Yelkenler yapma.
Yazma derken neden bahsediyor acaba?
Ne diyeceksin?
Finito!
Aşığım sana.
Yapma yazma, yazmasan
Finito! Aşk finito.
O zaman finito.
mı?
O zaman finito.
O zaman finito ne demek biliyor musun?
İşi bitirdik.
Abi yapma, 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 yapma.
Ama yaptı.
Yapma, yapma, yap.
Sen, ben, ben, sen de bana yaptın abi. Buyurunuz.
Ben o zaman finito demedim kimseye.
O zaman finito.
Ben menemenine şey oldu, domates doğrum dedim.
Ya zaten şey bir şey olmaz. Bir şey söyleyeceğim.
Ben buldum bulacağımı.
Ne diyorsun?
Vallahi buldun.
Ne yapıyorsun Kemal?
Ha?
Şey. <laughs>
Pardon. Ben tatlı bir şey yemek istedim şu an. Ha ne neymiş abi? Ee, ne bu?
Ne?
Komik bir fotoğrafın.
Ee, bence kullanıcı adı daha komik. Hey, hey,
İyi yaşa.
Ee, dikkat edin. Bu arada son bir anekdotla kapatalım mı?
Tamam.
hey.
Video anekdotla kapatıyorum. Hep birlikte.
Hep beraber.
Ee, sevgili Sıla'nın geçen de Instagram'ı çalınmış.
<gasps> Evet.
Ha o ondan mı öyle ya?
O, o çalan kişi de abuk subuk şeyler atmış.
Yoksa
Bana da mesaj geldi. Türkiye Magazin ifşa nokta com giriş mail Instagram diye tepede şey yazıyor. Ee, şey magazin sayfasında paylaşılan ifşaları gördün mü canım hakkında paylaşım yapmışlar. Ben de nasıl dedim. Sonra link attı. Link atınca ben direkt Sıla'yı aradım. Dedim ki Sıla sen misin diye. Sonra anladım ki bunlar şeyciler.
dolandırıcı mafya.
Dolandırıcılar.
Sen de onları mı dolandırdın?
Ben de onları dolandırmaya çalıştım. Şey yaptım sürekli. Bunların linklerini aldım. Bad Gateway diye e, bunlara şey yaptım. Dedim ki ben siteye giremiyorum falan.
Hı hı.
Bunlar biraz delirdiler. Dedi ki mobilden girsen falan. Bu sefer mobilin şeyini, Photoshop'unu yaptım. Telefondan deneyim falan dedi. Bayağı bunu delirttim yani.
Fotoğraf göndermiş.
E, ona bakmadım abi, korktum fotoğrafa.
Ha, aç bakalım bakalım şimdi burada.
Hatta şey dedim, ha başka yerde buldum, okey. Oha diyorum yayınlanmayanlar diyorsun diye falan şey yaptım. Öyle biraz şey yaptım.
Ha.
Benim hayatımdaki dünyanın en kötü mesajlaşmayı şey yapmak istiyorum. Ben Fero. yirmi üç Aralık iki bin on sekiz. Selamlar Melih abi. Bak yirmi üç Aralık.
Ah.
Ben rap müzik yapıyorum. İsmim de Ferhat. Sizi uzun zamandır severek izliyorum. Özellikle yemek challenge'ınızı. Eğer konuk anlamında çeşit istersen bir gün bir challenge'ın içinde bulmak isterim. Keşke ya. <laughs> Hem kendime güveniyorum hem güzel sonuçlar çıkartırız. Hem de bu aralar revaçtayım. O yüzden benden dolayı da ekstra olarak video izlenir diye düşünüyorum. İzlenirdi.
Sonra patladı gitti zaten.
YouTube'a ben Fero yazarak kliplerimizi izleyebilirsin. Başına devam ediyorum. Abi ben bunu görmedim.
<laughs>
Görmedim.
Ve, ve çok pişmanım.
Görmedim. Bir gün ben Fero'ya bir şey yazasım geldi. Baktım zaten bana yazmış. Ama ondan yaklaşık <clears throat> bir buçuk sene sonra yazınca selam Ferhat. Seni videomuza çağırmak için <laughs> ee, neyse yazdığım şeyi göstermeyelim. Çok ezik bir şey yazmışım çünkü. Ama e, böyle bir hayatta oluyor. O yüzden Cevap geldi mi?
Videonun başlığı Melih ve ben.
Cevap geldi mi? Sence geldi mi?
Gelmedi.
Gelmedi. Ama hak <laughs>
Gelse burada olurdu.
Ama sen ne zaman attın?
gelse gelirdi zaten. Ee, ben iki bin on dokuz e, Aralık'ta mı Kasım'da mı yapmışım? Yani bir sene, bir buçuk sene sonra.
Tamam iki bin yirmi bir bu sene sonuna doğru belki.
Aynen yani.
Ay D M de D M. Evet. Bugünü özetlemek gerekirse ne diyoruz?
Normal sıradan.
Tatlısıyla acısıyla yine geçirdik bir günümüzü.
Ben kahvaltı finito diyorum.
Finito.
Video da finito diyorum.
Yelkenler fora, iskele alabanda.
Yelkenler fora. Aynen Marmaris'te görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.